Memnunum.
Bir dakika. Abi merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasıl efendim?
İyiyim, sağ olun.
Hangi kuaför efendim?
Swiss Perika Kuaför.
Efendim kamera kendinizi bir tanıtır mısınız, hangi kuaför?
Tabii, Swiss Perika Kuaför. Bu boyadan çok memnunum. Gerçekten güzel boya. Bütün arkadaşlara tavsiye ederim.
Polmix boyayı daha önce arkadaşımız aldı. Kuaför arkadaşımız aldı. Tekrar geldi. Neden bu renkleri aldın? Özellikle aldığı renkleri ben bir size göstereyim arkadaşlar. Mix renkler aldı. Daha önce geçip diğer renklerden almış zaten. Bugün özellikle
Parlak ve canlı çıkartıyor.
5 adet pembe, 5 adet efendim mavi almaya geldi. Bu arada özellikle zaten fark edilmiş sayın abimiz.
Berber önlüğü bulunur mu?
Formix'in efendim.
Berber önlüğü.
Vay vay, önlük o tarafta var. Yani bunun özelliği Bir dakika bakalım arkadaş bakalım.
Berber kendi giydi.
Yani bir nevi bu Formix'in özellikle hem diğer boyalardan farkı efendim çabuk akmıyor. Ayrıca canlı ve parlak gösteriyor. Bundan dolayı kuaför arkadaşlar efendim tercih ediyor.
Bayağı memnunum.
Biz de Türkiye genelinde gönderiyoruz. Sayın abimiz Ankara'nın hangi semti, pardon özür dilerim.
Gazi Osman Paşa Küçük Esat.
Efendim?
Gazi Osman Paşa Küçük Esat.
Evet, Evet, Küçük Esat'ta, Küçük Esat. Büyük Esat değil. Bir de ayrıca malumunuz kuaför arkadaşlara bizim hediyemiz boya önlüğü de veriyoruz. Sayın abimizi gönderiyoruz. Merkezi çekmiyoruz, çekim yapmıyoruz. Bunu da bile efendim. Allah'a emanet olun saygılar abim benim. Evet arkadaşlar, genelde sizlere kuaför arkadaşları tanıtıyoruz son zamanda. Özellikle Polmix boyamızı ve diğer boyalar da biz sunuyoruz. Kozmetik marka olarak özellikle Türkiye genelinde biz bir sistem oluşturuyoruz. Yurt dışında bir sistem oluşturuyoruz. Kuaför arkadaşlara farklı ürünlerle birlikte senin karşında oluyoruz efendim. Efendim özellikle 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 burada benim belirtmek istediğim arkadaşlar, gerçekten saç boyası alacak kuaför arkadaşlar mutlaka Polmix'i dikkate alsın. Harika bir boyamız. Şu anda da yani açıkçası bazı renklerde bile eksiğimiz olmaya başladı. Ve boyanın özelliği ise söyledik. Fiyatı zaten malumunuz 15 TL'dir. Biz bunu mağazalarda veya bizim kendi işlerimizde bile, internette de Polmix'in boyası 15 TL'dir. Biz kesinlikle aşağıya vermiyoruz. Sadece kuaför arkadaşlara çok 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 fiyata veriyoruz. Yani bir nevi Polmix boyamız efendim kuaförün efendim boyasıdır. Ekonomik bir şekilde kuaför arkadaşlar alıyor. Bunu müşterisi uyguluyor ve müşterisi efendim şeyde memnun kalıyor. En azından piyasadaki diğer boyalara göre farkı var. Tabi renk olarak da şu anda 34 bir nevi yani 6 renk daha geliyor. 8 renk daha eklenecek. Toplam efendim 42 renkle Polmix boyamız sizlere hizmet etmeye efendim devam edecek. Ve efendim hafta başı bugün efendim pazar günü, özellikle bugün hafta başı bu hafta çok yoğun. Yurt dışında efendim siparişlerimiz var. Yurt dışında siparişlerimiz var. Bir nevi hazırlık yapıyoruz. Bizi izlemeye devam edin efendim. Kozmetik Bank'tan saygılar efendim.